Tanıyabilir miyiz?
Ben e, Diyarbakır ili Çüngüş ilçesi Karaköy Der- Karakaya Köyü Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda da e, ilçemizdeki e, federasyonumuz Çündef'in de e, başkan yardımcısıyım. E, bugün burada Esenler'de bulunan Çüngüş Çermik Derneğimiz organize ettiği Esenler Belediyesi'nin katkılarıyla ilk defa İstanbul'da kutlanacak bir Diyarbakır Fethi programına geldik. E, Diyarbakır olarak gururluyuz, mutluyuz. Böyle şeylerin büyük şehre taşınması, batıda kutlanması bizim için ayrıca ayrı bir gurur, çok güzel şeyler. İnşallah devamı gelir. Hepimiz için hayırlısı olsun inşallah.
Bir de program hakkındaki düşüncelerinizi alalım. Nasıl bir program izleyeceğiz bugün?
Bugün e, Diyarbakır'ı merak edenler, yani batıdaki buradaki e, işte diğer vatandaşlarımızın veya işte Diyarbakırlı olup da memleketini bilmeyen gençlerimiz için Diyarbakır hakkında çok engin ve derin bilgiler alacaklar bugün. Hoca, içeride çok kıymetli hocalarımız var bugün. Çok değerli, iyi, çok değerli insanlar var. Bunların e, anlatacaklarını can kulağıyla herkes dinleyecek ve çok çok farklı düşüncelere sevk edeceğine inanıyorum bu akşam.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi günler.